Türk Deniz Kuvvetleri'ne TCG Anadolu'dan sonra ikinci bir güç daha geldi. TCG Derya'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle teslimatı yapıldı. TCG Anadolu'dan sonra ikinci büyük gemi olan TCG Derya, Türkiye'nin denizdeki eli olacak. 30 gün süreyle deniz aşırı taarruzda karadan bağımsız olarak ihtiyaçları karşılayabilecek. TCG Derya bunu sahil desteği olmadan gerçekleştirecek. Yiyecek, su, tıbbi malzeme, yakıt, cephane gibi ihtiyaçları denizde ikmal yöntemiyle gerçekleştirecek. Şimdi TCG Derya'nın özelliklerine daha yakından bakalım. TCG Derya bir ikmal gemisi, yani helikopter, İHA, SİHA, yüzer birliklerin akaryakıt ihtiyaçlarını süratli bir biçimde karşılayacak. 26 bin ton taşıma kapasitesine sahip, ordunun mühimmat ihtiyaçlarının yanı sıra demin de bahsettiğimiz gibi ilk yardım malzemeleri, yiyecek gibi zaruri ihtiyaçları yüzer şekilde karşılayacak. Biliyorsunuz deniz aşırı ülkelerde taarruz gerçekleştirmek bu tip ihtiyaçların giderilmemesi durumunda operasyonun başarısız olmasına neden oluyor. Bunun önemini Rusya-Ukrayna savaşında da aslında gördük. Rusya'nın lojistik dağıtım bölgeleri vardı, Harkov ve Donbas. Bunlar Ukrayna tarafından hedef alındı ve lojistik dağıtım bölgelerinin hedef alınması Rusya'nın birkaç haftalık planının aylarca uzamasına neden olmuştu. O nedenle lojistik hatlarını korumak ordunun dayanma gücünü artıracağı için buna destek olan gemiler çok önemli. TCG Derya Denizde İkmal Muharebe Destek Gemisi yani DİMDEK projesinin bir ürünü olarak ortaya çıktı. Yerlilik oranı çok yüksek bir gemi. Cumhuriyetimizin 100. yıl şerefine envantere girebilmesi için çalışmalarına hızla devam ediliyordu. TCG Derya Denizde İkmal Muharebe Destek Gemisi ile Türkiye savunma sanayinde denizde, karada, havada adımlarını istikrarlı şekilde sürdürdüğünü gösterdi. 10 Temmuz 2018 tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ile Sefine Tersanesi arasında sözleşme imzalanmıştı ve Sefine Tersanesi 58 ayda bir adet TCG Derya Dimdek teslim etmek üzere projeyi üstlendi. Sefine Tersanesi'nin ana yükleniciliğinde gerçekleşen Dimdek projesine Aselsan ve Havelsan başta olmak üzere çok sayıda yerli firma katılım sağladı. TCG Derya İDA'larla birlikte ortak operasyon da icra edebilecek. Gemi üzerinde bulunacak İDA'larla görev bölgesine intikal gerçekleştirdiğinde aynı anda çok sayıda İDA görev yapabilecek. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.